Evet arkadaşlar, bugün cuma olmasına rağmen gördüğünüz gibi Sabri yanımda. Sabahtan beri evde beraberiz ve önümüzdeki 30 günde evde olacak. Değil mi Sabri'cim?
Öyle düşünüyorum.
<laughs> Neden böyle oldu? Korona bizi nasıl etkiledi? Cevabı geliyor.
<laughs> Korona bizi etkilemeye başlamıştı. Bekliyorduk zaten böyle bir şeyi. En son geçen salı ya da çarşamba günü Florida valisi emir verdi. Sokağa çıkma yasağı gibi değil de işte iş yerleri kapanıyor. İşte evde kal. Orada şeyi verdi, emrini verdi. Gerekli olmadıkça dışarı çıkmıyorsun.
Bu sokağa çıkma yasağı olmuyor mu?
Marketler
Ben hep öyle diyorum yani.
sokağa çıkma yasağı, şimdi sokağa çıksan seni kimse durdurmaz yani.
O zaman
Sadece sorar neredesin, nereye gidiyorsun, niye.
cezası yok mu?
Öyle sıkı yönetim gibi sokağa çıkma yasağı değil. Ama işte iş yerleri kapanıyor. İş yerleri kapanınca belli yerler açık olunca zaten niye çıkacaksın sokağa?
Zaten parklar, sahil işte kapalı.
Aynen.
Sadece marketler, eczaneler.
Marketler, eczaneler, sağlıkla alakalı iş yerleri, teknik iş yerleri işte Ne o? Telekomünikasyon gibi.
Bazı evet şeyler, sektörler hiç kapanmıyor.
Su idaresi, işte elektrik idaresi gibi o sektörler açık.
Hizmet böyle işte çöp mesela belediyenin.
Aynen onlar açık.
Dolayısıyla Sabri'nin şirketi de
Bizimkisi
kapandı.
gerekli <laughs> olan bir iş olmadığı için kapandı.
Olmadığı için <laughs> lüzumsuz diyerekten kapandı ve şimdi 30 gün.
Aynen.
30 gün sonra ama ne olacağı belli değil.
30 gün. Daha ne olacağımız belli değil. Şimdilik 30 gün verdi Vali Bey.
<laughs> Vay be.
<laughs> Sayın Valim.
Dolayısıyla arkadaşlar bir ay boyunca Sabri de bize katılıyor. İyi oldu aslında. Ben daha önceki videolarda bahsediyordum. İşte biz kızlarla evdeyiz ama Sabri işe gidiyor geliyor. Ne kadar hani virüsü evden uzak tutabiliriz diyordum. Yani iyi oldu aslına bakarsanız. Yine de tabii çok dikkat etmeliyiz. Sabri yine markete falan gider ihtiyaç oldukça tabii, yani çok mecbur kalmadıkça zaten gitmeyiz ama işte 2 gün önce bu emir gelince hemen Sabri markete gitti zaten, birazcık alışveriş yaptı ama çok fazla, biz zaten her zaman söylüyorum, çok fazla stok yapmıyoruz. Sadece işte sebzedir, yumurtadır, süttür, hani o tarz genel ihtiyaçlar. Onda zaten bir aylık alışveriş yapamazsınız.
5-6 günlük falan işte. Bir hafta belki.
Evet. Sonrasında gene Sabri gider bir hafta 10 gün arayla gider geliriz.
Yani market açık olmasa zaten bir tek eksiğin herhalde yumurta olur.
Yumurta bir tek, evet. Yani süt, yoğurt, hani onlar alınıyor yani ama yani yumurta da en önemli, yani en çabuk bitenlerden bir tanesi yumurta.
Aynen.
Öyle yani arkadaşlar, bundan sonra bir ay boyunca videolarımda Sabri'yi de göreceksiniz. <laughs> Sorularınız varsa <laughs> daha sonraki günlerde çekmemizi istediğiniz konular varsa Sabri de hazır evdeyken yorumlara bırakın.
Ben öyle bir söz vermiyorum.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bugünümüz böyle geçti. Kendinize iyi bakın, evde kalın, sağlıklı kalın.
Esen kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.